Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda maddenin fiziksel hallerinden katıları göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle arkadaşlar başlıyoruz. Önce katıların mutlaka özelliklerini bilelim arkadaşlar. Neymiş bunlar? Maddenin en düzenli halidir. Belirli şekli ve hacmi vardır. Tanecikler arası çekim kuvvetinin en büyük olduğu haldir. Tanecikler arası boşluk en azdır. Taneciklerin enerjisi diğer hallere göre azdır. Akışkan olmayıp sıkıştırılamazlar. Tanecikleri sadece arkadaşlar titreşim hareketi yapar. Maddenin genelde yoğunluğu en büyük olan haldir. Su, bizmut gibi maddeler hariç arkadaşlar, burada biliyorsunuz suyun yoğunluğu katı hal olan buzun yoğunluğundan daha fazla. Buz suyun üstünde ne yapıyor? Yüzüyor. Dolayısıyla her katı maddenin yoğunluğu sıvısından büyük diyemeyiz arkadaşlar. Su bu konuda önemli bir istisna. Buradaki özellikleri mutlaka bilelim. Sorularda karşımıza çıkar arkadaşlar. Aynı şekilde sıvı ve gazların da özelliklerini vereceğiz videolar geldikçe. Mutlaka bu özellikleri bilelim arkadaşlar. Atom ve molekülleri bir arada tutan çekim kuvvetlerine bağlı olarak katı maddeler farklı yapılara ve özelliklere sahiptir. Arkadaşlar biz katıları kristal katılar ve amorf katılar diye ikiye ayıracağız. Kristal katılar da kendi içerisinde iyonik katılar, kovalent katılar, moleküler katılar ve metalik katılar olmak üzere dörde ayrılıyor. Amorf katı ise kendi içinde ayrılmıyor. Sadece cam, plastik, tereyağı, mum gibi maddeleri örnek verebiliriz. Ama kristal katılar kendi içerisinde dediğim gibi dörde ayrılıyor. Biraz sonra bunları başlık başlık göreceğiz arkadaşlar. O zaman demek ki katı kendi içinde kristal ve amorf diye ikiye ayrılıyor. Kristal katı da kendi içinde iyonik, kovalent, moleküler ve metalik olmak üzere arkadaşlar ne yapıyor? Dörde ayırıyor. Evet, ilki kristal katılardan başlayalım arkadaşlar. Kristal katıların erime noktası, yoğunluk, sertlik gibi fiziksel özellikleri tanecikleri bir arada tutan çekim kuvvetlerine bağlıdır arkadaşlar. Hatırlarsanız bağlar konusunda güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler vardı. Zayıf etkileşimlerde Van der Waals ve hidrojen bağlarıydı. Bunlar maddenin fiziksel özelliklerini, erime, kaynama noktası, yoğunluğu, sertliği gibi özellikleri belirlerdi. O yüzden bu çekim kuvvetleri arkadaşlar maddenin fiziksel özelliğini belirlemede etkili rol oynuyor. Atom, iyon ve moleküller düzenli şekilde bulunur. Yani kristal katıların arkadaşlar belli bir şekli var. Ama amorf katıların belli bir şekli yok arkadaşlar. O zaman katılardan şekli belirli olanlara biz kristal katı, belli olmayanlara ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Amorf katı diyeceğiz.
Belirli bir erime noktaları vardır arkadaşlar ama amorf katıların belirli bir erime noktası yok. Bunlar dediğim gibi kristal ve amorf katıları birbirinden ayıran özellikleri mutlaka bilelim. Büyüklükleri ve şekilleri bulundukları ortama ve süreye bağlı olarak ne yapıyormuş arkadaşlar? Değişiyor. Yine önemli bir özellik. Süre arttıkça kristalin büyüklüğü de ne olur arkadaşlar? Artar. Kimyasal türleri bir adet atom kuvvetlere göre iyonik, kovalent, moleküler ve metalik olarak biraz önce de gösterdiğimiz gibi dörde ayırmıştık. Şimdi iyonik katılardan başlayalım arkadaşlar. İyonik katı dediğimiz zaman anyon ve katyonların birbirini elektrostatik çekim kuvvetleriyle çekmesi sonucu oluşan katıdır. Bakın burada tuzun yapısını gördüğümüzde sodyum iyonlarıyla klor iyonlarının ağ örgüsü şeklinde birleşmesiyle, kübik yapıyla birleşmesiyle ne yapıyor arkadaşlar? Oluşuyor. Burada anyonlar arasındaki boşluklara bakın, şu büyük olanlar klor iyonları gibi düşünün arkadaşlar. Aralarda bakın ne var? Daha küçük. Şöyle koyuya boyayayım. Arkadaşlar bakın sodyum var. Şunlar yine büyük olanlar klor, ufak olanlar sodyum arkadaşlar. Anyonlar arasındaki boşluklarda katyonlar bulunur. İyonlar düzenli birleşerek kristal örgü oluştururlar. Sodyum klorürde bir tane sodyum iyonun etrafında 6 tane klor iyonu bulunur. Aynı şekilde de klorun etrafında sodyum iyonu bulunur arkadaşlar. Örgü yapıları ve birim hücreleri farklı olabilir. Yani tuzun şekli, kristal yapısı böyleyken başka bir iyonik maddenin yapısı farklı olabilir. Yani hepsi aynı şekilde yapıya sahip değiller arkadaşlar. Sert, kırılgandır. Erime kaynama noktaları yüksektir. Tuzu düşünün arkadaşlar. Elinize bastırdığınızda sertse eğer, birleşmişse kırılabiliyor. Katı halleri elektriği iletmez. Bakın bu önemli bir özellik. Erimiş ve sulu çözeltileri iyon hareketiyle iletir. Yani siz sodyum klorür katısı dediği zaman bu iletmez arkadaşlar. Ama sodyumun erimiş hali, yani sıvısı ya da suda yazdığı zaman ne olur? Sodyum artı klor eksi şeklinde iyonlarına ayrışmış olur arkadaşlar. Dolayısıyla iyon hareketiyle elektriği ne yapar? İletir. İyonik katı dediğimiz zaman bir örnek olarak sodyum klorür, magnezyum oksit, çinko sülfür, lityum florür örnek verebiliriz. Yani metal artı ametal olacak. Neydi arkadaşlar ametaller? Sinop burnu, hafif kalır kardeş. Bunların dışında yanına bir element bağlanmışsa birkaç istisnamız var. Genelde biz onları ne olarak adlandıracağız? İyonik katı olarak adlandırmış olacağız arkadaşlar. Geldik kovalent katılara. Katıyı oluşturan atomlar birbirine kovalent bağlarla bağlanmışlardır. Bu katılarda etkileşimler her yöne 3 boyutlu bir ağ yapısı oluşturur. Bu katıya sertlik verir arkadaşlar. Ağ yapısından dolayı Bu ağ yapısı sayesinde erime noktaları yüksektir. Bu ağ içerisinde kenetlenmiş çok sayıda tanecik bulunur. Bakın arkadaşlar grafitin yapısına altıgen tabakalar şeklinde. Bunlar birbirlerine zayıf bağlarla ne yapıyor? Bakın şu çizgiler zayıf bağı temsil ediyor, bağlanıyor. Elmasta yine karbon atomları arkadaşlar birbirlerine sigma bağlarıyla güçlü bir şekilde bağlanıyor. Düzgün dörtlü yapı oluşturacak şekilde arkadaşlar. Kovalent katılar örnek nedir dersek bunların isimlerini mutlaka bilelim. Elmas, grafit dediğimiz allotrop. Değil mi arkadaşlar? Bakın bunlar birbirinin neydi? Allotrop atomuydu. Neydi allotrop atom? Aynı atomdan oluşan, kimyasal özellikleri genelde aynı, fiziksel özellikleri farklı olan. İkisi de neden oluşuyor arkadaşlar? Elmas da grafit de karbon elementlerinden oluşuyor. Silisyum dioksit dediğimiz kuarts, silisyum nitrür, silisyum karbür örnek verilebilir arkadaşlar. Sorularda bunlar mutlaka gelir. Ezberleyin arkadaşlar. Kovalent katı zaten fazla yok. 4, 5, 6 tane. Bunları mutlaka isimlerini ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyoruz. Bir diğeri kovalent katılardan grafit ve dediğim gibi elmas önemli. Onları daha yakından görelim. Evet, grafit arkadaşlar bakın karbon atomları altıgen bal peteği şeklinde. Daha sonra bu oluşturulan tabakalar birbirlerine zayıf bağlarla ne yapıyor arkadaşlar? Bakın bağlanıyor. Doğal ve en yaygın allotroptur arkadaşlar. Kimin? Karbonun. Yumuşak yağlı olup kağıtta iz bırakır. Biliyorsunuz kalem uçları grafit olarak bilinir. Gri siyah renkli olup elektriği çok iyi iletir. Bir karbon atomuna kovalent bağlarla diğer 3 karbon atomuna bağlanarak altıgen halkalar şeklinde tabakalar oluşturur. Bakın burada görüyorsunuz altıgen bal peteği şeklinde. Atomlar arası kovalent, tabakalar arası zayıf Van der Waals bağlardır. Yani şurada gördüğünüz bağ apolar kovalent. Şu çizgiyle tabakaları birbirine bağlayan ise arkadaşlar Van der Waals bağlarıdır. Bu sayede kaygan bir, yani şurası hareket ettiği için zayıf bağlardan dolayı kaygan bir yapıya sahip. Kurşun kalem, bilgisayar kaydedici ve daktilo şeridinde yine karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Grafit çıkıyor. Bir diğeri arkadaşlar yine kovalent katıları örnek elmas. Bakın 4, bir karbona 4 tane karbon atomu bağlanıyor. Düzgün dörtlü yapıya sahip. Kovalent bağlarla birbirine bağlı. Saydam ve renksizdir. Her bir karbon atomu 4 karbon atomuna bağlıdır. Karbonlar sp³ hibritleşmesi yapar. Hepsi sigma bağ olduğu için arkadaşlar. Düzgün dörtlü yapıya sahiptir. Kuvvetli kovalent bağlar bulunur. Yüksek erime noktasına sahiptir. Doğal allotrop olup en sert madendir. Yine kimin doğal allotropu arkadaşlar bu? Karbonun doğal allotropu. Yani karbon elementinin doğada iki tane doğal allotropu var. Bunlardan birincisi elmas, diğeri grafit arkadaşlar. Cam kesici, matkap ucu, taş yontucu olabilir. Mavi elmas hariç elektriği iletmez fakat ısıyı iletir arkadaşlar elmas.
Bir diğeri moleküler katılar arkadaşlar. Moleküller arasındaki çekim kuvveti olarak London, dipol-dipol ve hidrojen bağı bulunur. İyonik ve kovalent katılara göre daha zayıf etkileşimler içerdiğinden erime kaynama noktaları düşüktür. Yumuşak yapılı olup kolay hal değiştirirler, elektriği iletmezler. Ametal atomlarının kendisi veya diğer ametal atomlarıyla yaptığı moleküller örnek verilebilir. Yani ben moleküler katı aradığım zaman ne olacak arkadaşlar? Yapıdaki maddeler ametal olacak. Ametalin dışında metal olursa ona biz ne diyorduk? İyonik katı diyorduk. Elmas, grafit, kuars, silisyum dioksit dediğimiz, silisyum nitrür, silisyum karbür gibi olanlar kovalent. Hepsi ametalse arkadaşlar biz bu katılara ne diyeceğiz? Moleküler katı diyeceğiz. Bakın H2 neydi ametaller? Şuraya yazalım tekrar. Sinop, burnu hafif kalır kardeş. Bakın hidrojen bunun içinde, azot bunun içinde, flor burada, oksijen burada, karbondioksit karbonla kim birleşmiş? Oksijen. C4, C10, pardon şuraya yanlış yazmışız arkadaşlar. Ne diyelim? C4 H8 olsun. Büten olabilir. Ha pardon, C10 H8 naftalinmiş. Özür. Tamam, C10 olarak kalacak. Hidrojen, oksijen, azot, oksijen, karbon, hidrojen, oksijen, karbon, hidrojen, oksijen. Gördüğünüz gibi bunların dışında başka bir atom yok arkadaşlar. Aynı metaller ulaşabilir. Farklı metallerin birleşmesiyle oluşabilir. Element molekülleri, bileşik molekülleri ama dediğim gibi ametallerden oluşuyorsa moleküler katı olarak ne yapacağız? Adlandıracağız. Buradaki özellikler dediğim gibi sorularda karşınıza çıkabilir ama öncelikle kimlerin olduğunu bileceğiz. Daha sonra öğrenebiliyorsak buradaki özellikleri de öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. Bir diğer iyonik kristal katımız metalik katılarda arkadaşlar. Metal atomlarının değerlik elektronlarını oluşturduğu elektron deniziyle metal katyonlar arasında meydana gelen çekim kuvvetiyle oluşurlar arkadaşlar. Bakın elektronlar elektron denizi içerisinde ne yapıyor? Artı ve eksi yükler oluşturarak kısmi çekimler meydana geliyor. Arkadaşlar metalik katılar ısı ve elektriği iletir. Katıların en düzenli ve en kararlı halidir. Parlak, sert ya da yumuşak, dayanıklı olup işlenerek tel ve levha haline getirilebilirler. Erime ve kaynama noktaları genelde yüksektir. Metaller, sodyum örnek olarak verirsek sodyum, potasyum, lityum, demir, bakır, altın ve bunların yine metallerin eritilip karıştırılmasıyla oluşan alaşım dediğimiz çelik, lehim, tunç, bronz, bileşik, madeni para, amalgam, bunlar da yine örnek olarak verilebilir. O zaman metalik katı dediğim zaman ben ne arayacağım? Metal ya da metallerin oluşturduğu Ametalleri arayacağım arkadaşlar. Metaller kimlerdi? Genelde Sinop burnu hafif kalırın dışındaki elementlerdi arkadaşlar. Zaten soy gazları biliyorsunuz, her gelenecip arsız karısını kesip rendeledi. Yani genelde hep aynı metalleri sorarlar. O zaman buraya kadar kristal katıları özetleyecek olursak arkadaşlar. İlki neydi? İyonik katılar. Metal ve ametal olanlar iyonik katı örnek. Elmas, grafit, silisyum karbür, silisyum dioksit, silisyum nitür dediğimiz kovalent katıları örnek. Ametallerin aynı ametalin kendisiyle veya farklı ametallerle yaptığı moleküler katılar örnek. Metal ve alaşımlar ise arkadaşlar metalik katılara örnek olmuş oluyor. Bir diğeri amorf katı arkadaşlar. Şimdi kristal katılar bitti. Amorf katılara geçtik. Kristal katıların belli bir şekli varken bunların belli bir şekli olmayan atom, iyon, moleküllerin rastgele istiflendi. Yani bunlarda belli bir şekil yok bakın. Eritilip kesilmedikçe şekil almazlar. Biz hangi şekli veriyorsak arkadaşlar o şekli alırlar. Yine kristal katıların belli bir erime noktaları varken bunların belli bir erime noktaları yok. Peki bunların neleri var arkadaşlar? Camsı geçiş sıcaklığı dediğimiz sıcaklık aralığında bunlar akışkanlık kazanır. Bu akışkanlık kazandığı sırada biz ona hangi şekli verirsek ve soğuduğunda o şekilde ne yapar kalır. Cam aklınıza getirin. Camı ne yapıyorlar arkadaşlar? Fırının içerisine veriyorlar. Orada camsı geçiş sıcaklığı kazandığında dışarıya çıkartıyorlar. O cama şekli veriyorlar. Soğumaya bıraktığında biz hangi şekli verdiysek o şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Kalıyor. Cam, parafin, mum, lastik, plastik, tereyağı arkadaşlar amorf katılara yine vereceğimiz örnekler arasında ne yapıyor? Yer alıyor. Şimdi örneklerimize geçelim. Maddenin katı haliyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Maddenin enerjisi en az olandır. Doğru. Belirli bir şekli ve hacmi vardır. Doğru. Sıkıştırılamaz ve akışkan değildirler. Doğru. Öteleme ve titreşim hareketi yaparlar. Katılar sadece ne hareketi yaparlar arkadaşlar? Titreşim hareketi yapardı. Öteleme yapmazlar. Yanlış. Konuldukları kadar kabı doldururlar. Evet, biz ne kadar koyuyorsak o kadar doldururlar. Sıvılar da aynı şekilde ama gazlar bulunduğu kabı ne kadar koyarsanız koyun her tarafına yayıldığı için tamamen kaplarlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen katılardan kaç tanesi kristal katı türündendir? İyonik, evet. Kovalent, evet. Metalik, evet. Moleküler, evet. Amorf kristal katı türünden değil arkadaşlar. Katılar biliyorsunuz iyonik ve amorf diye ayrılıyordu.
Kristal ve amorf diye ayrılıyordu. Kristal katılar da kendi içinde iyonik, kovalent, metalik, moleküler olmak üzere 4'e ayrılıyor. Dolayısıyla 4 tanesi kristal katı türü arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Yukarıda verilen katılardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Elmas kristal katıya giriyor değil mi arkadaşlar? Elmas neydi? Kovalent, ana başlığı kristal katı. Mum amorf bir katı, belli bir şekli yok arkadaşlar. Parafin yine amorf bir katı, belli bir şekli yok. Plastik yine amorf bir katı. Cam yine amorf bir katı arkadaşlar. Dolayısıyla hangisi farklı? Bir dediğimiz elmas kovalent yani kristal katı arkadaşlar. Yanda şekli verilen katıların hangi katı türüne ait olduklarını aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Grafit neydi arkadaşlar? Kovalent değil mi? Kristal katı türüydü. Demir metalik kristal katı türüydü. Yemek tuzu neydi? NaCl metal ametalden oluştuğu için iyonik kristal türüydü arkadaşlar. Su ise H2O ametallerden oluştuğu için molekül değil mi? Katı türüydü. Dolayısıyla kovalent olacak birincisi. Ya bu ya bu. İkincisi moleküler olacak. Cevap çıktı arkadaşlar. Üçüncüsü metalik. Dördüncüsü iyonik. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Yukarıdaki tabloda verilen maddelerden kaç tanesi iyonik katıdır arkadaşlar? Ne oluyordu iyonik? Metal artı ametal arayacaktık. Sodyum klorür metal artı ametal bu olur. Silisyum dioksit neydi arkadaşlar? Bu kovalentti değil mi? Elmas yine kovalent katı örnek. Sodyum metal metalik katı örnek. Kükürt dioksit ametal ametal olduğu için moleküller katıya örnek. Kalsiyum oksit metal ametal olduğu için iyonik. Amonyak ametal ametal olduğu için arkadaşlar moleküler katıya örnek. Magnezyum metal burası ametal iyonik katıya örnek. Potasyum sülfür yine metal ametal olduğu için iyonik katıya örnek. Dolayısıyla verilenlerden 1, 2, 3, 4 tanesi iyonik katıdır arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda verilen katıların türleriyle eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir? Sodyum sülfür metal ametal olduğu için hangisi arkadaşlar? İyonik. Silisyum nitrür arkadaşlar kovalent katıya örnek. Metil alkol hepsi ametalden oluştuğu için moleküler katıya örnek. O zaman 1C, 2A, 3B dediğimiz hangi şık olmuş oluyor? C şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz, kristal katılarla ilgili yargılardan kaç tanesi doğrudur? Atom, iyon ve moleküller düzenli şekilde istiflenir. Kristal katılarda düzenli, amorf katılarda rastgeleydi hatırlarsanız. Elektriği ileten ve iletmeyen türleri vardır. Grafit iletirken elmas biliyorsunuz iletmiyordu. Değil mi? Doğru. Şekilleri bulundukları ortama ve süreye göre ne yapar? Değişir. Belirli erime noktaları yoktur diyor. Yanlış. Vardır. Amorf katıların belli bir erime noktası yok. Tanecikler arası çekim kuvvetlerine bağlı olarak fiziksel özellikleri yani erime, kaynama, yoğunluk, sertlikleri ne yapabilir? Değişebilir demiştik dersimizin başında. Dolayısıyla 4 tanesi doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Son sorumuz sanırsam. Evet. Amorf katılarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Camsı geçiş sıcaklığında şekil alabilirler. Doğru. Belirli bir şekle sahip değillerdir. Doğru. Biz hangi şekli verirsek o şekli alıyorlardı. Sofra tuzu örnek olarak verilebilir demiş. Arkadaşlar sofra tuzu metal ametal olduğu için iyonik. Dolayısıyla hangi katıya giriyor? Kristal katıya giriyor. Amorf katısına girmiyor. Dolayısıyla doğru olan cevaplarımız 1 ve 2 arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.